Titanik bin dokuz yüz on iki yılında ilk seferine çıktı. O zamanın en büyük ve en lüks gemisiydi. Ancak bir gece okyanusta bir buzdağına çarptı. Bu çarpışma tarihin en büyük deniz felaketlerinden birine yol açtı. Titanik sadece iki saat içinde su almaya başladı. Yolcular ve mürettebat büyük bir panik içindeydi. Geminin filikaları yetersizdi. Bu birçok insanın hayatını kaybetmesine neden oldu. Hayatta kalanlar soğuk suya düşerek hayatta kalmaya çalıştı. Titanik'in batışı deniz güvenliği standartlarını değiştirdi. Bu trajedi dünya genelinde büyük yankı uyandırdı. İnsanlar bu olaydan sonra deniz seyahatine dair düşüncelerini sorgulamaya başladı. Titanik sadece bir gemi değil, aynı zamanda bir efsane haline geldi. Her yıl bu trajik olay anılıyor. Titanik'in hikayesi insanlığın zaaflarını ve doğanın gücünü hatırlatıyor. Bu olay deniz tarihinin en acımasız derslerinden biri olarak akıllarda kalıyor. Titanik'in batışı unutulmaz bir trajedi olarak dillerden düşmüyor.